Merhaba Derin Medya takipçileri. Bugün yanımızda MOTS yirmi beş yani Model Organization of Turkic States Founder'ı ve Genel Sekreteri Miraç Emir Aydemir var.
Merhaba Derin Medya takipçileri. Çok mutluyum şu an Derin Medya takipçilerinin karşısında bulunmaktan. Emine de çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı tanıdığı için.
Estağfurullah, ne demek. Nasılsın, iyi misin? Keyfin nasıl?
İyi çok şükür. Sen nasılsın?
İyi ben de. Teşekkür ederim bu arada ağırladığın için beni burada.
Eyvallah.
Ankara'dayız bu arada. Ankara'dan çekiyoruz bu videoyu.
Sizin için de bir ilk oldu herhalde.
Evet evet. Ankara'da ilk videomuz. Dilersen sorularımıza geçelim o zaman.
Başlayalım.
MOTS nedir abi? Bize bir kısa bir özetler misin?
MOTS, yani uzun A ile Model Organization of Turkic States, Türk Devletleri Teşkilatı'nın lise gençleri için modellenmiş hali. Şimdi hepimizin bildiği üzere farklı gençlik organizasyonları var. M U N'ler olsun, çalıştaylar, meclisler olsun. Biz buna yeni bir soluk getirmek istedik. Model Türk Devletleri Teşkilatı'nı gençler olarak uygulamak istedik yani. Sonuçta Türk Devletleri Teşkilatı kurulduğu günden bu yana çok hızlı çalışıyor. Yakın takipçisiyim ben zaten Türk Devletleri Teşkilatı'nın. İslam İşbirliği Teşkilatı olsun, Birleşmiş Milletler olsun, bunlar hepsi güzel organizasyonlar ama Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurucu üyelerinden biri Türkiye olduğu için ben Türk gençliği olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na daha bir önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu anlamda bizim MOTS'u yapma gayelerimizden biri de buydu aslında.
O zaman sıradaki soruma geçiyorum. Prosedürü nasıl işliyor MOTS'un? M U N etkinliklerinden farklı mı? Çünkü çok fazla M U N olduğu için piyasada millet merak ediyor.
Evet.
Farkı nedir yani?
Ya şimdi şöyle, genel olarak zaten herkesin bildiği bir Harvard prosedürü var M U N'lerde. Baktığınızda zaten Türk Devletleri Teşkilatı'nın toplantılarına baktığınızda veya herhangi bir resmi kurulun toplantısına baktığınızda bunun çok da değişmediğini göreceksiniz. Biz de Türk Devletleri Teşkilatı'nı modellerken bir baktık. Türk Devletleri Teşkilatı'nın toplantılarında neler konuşuluyor, nasıl konuşuluyor, hangi kurallara uyuyorlar. Bu konuda yazılan deklarasyon kağıtlarını da inceledik. Türk Devletleri Teşkilatı tarafından paylaşılan. Buna paralel olarak bir prosedür oluşturduk. M U N prosedüründen çok farklı olduğunu söyleyemem. Zaten genel olarak genel hatlarıyla benzerdir. İşte motionlarıdır, G S L'leridir. Hepsi benzer şeyler içeriyor. Yani en azından bir iki kere bir M U N'e katılmış birisinin M O T S'te çok zorluk çekeceğini düşünmüyorum.
Devam ediyorum o zaman. Böyle bir etkinlik düzenleme fikri nereden kafanıza esti? Nereden geldi?
Ya şimdi şöyle, ben bir Türk milliyetçisiyim. Bunu hiçbir yerde gizlemiyorum.
Hı hı.
Alenen söylerim. Bir Türk milliyetçisi, Türk genci olarak da hani sürekli kafamda şunu kurdum. Ya M U N'lere gidiyoruz, tamam. Hani Model İslam İşbirliği Teşkilatı'na da katılmıştım. Eyvallah, hepsi çok güzel. Ama mesela şimdi baktığımızda bunların bize olan çıktıları global anlamda evet. Farklı ülkelerin politikalarını görüyoruz, dünyanın ge-, yüzleştiği zorlukları görüyoruz. Yani sonuçta hepimiz dünyada yaşıyoruz. Ama işin özüne indiğimizde, yani kendi özümüze indiğimizde daha doğrusu, Ben bir Türk gencinin Azerbaycan'daki, Kazakistan'daki, Özbekistan'daki, gerekirse Macaristan'daki problemleri görmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tamam M U N'lerde de bu ülkeler var ama bunların Türk Devletleri Teşkilatı nezdinde çözmeye çalıştıkları problemleri ya da bu devletlerin iyi yanlarını, kurdukları işbirliklerini biz gençler olarak çok özümseyemediğimizi düşünüyorum. Bizim buradaki yola çıkarkenki mottomuzdan biri de buydu zaten. Hani Türk gençliğine Türk Devletleri Teşkilatı'nı göstermek. Yani kısaca böyle açıklayabilirim.
Anladım. O zaman dördüncü sorumuza geçiyorum. First timer alacak mısınız diye bir soru gelmiş.
Ya tabii sonuçta kimse first timer almazsa first timer'lar nasıl tecrübe kazanacak? Hepimiz zamanında first timer olduk. Almaya çalıştığımız kadar first timer alacağız ama
Ağırlığı ne kadar olacak mesela?
ağırlık olarak şu anki başvurularımıza baktığımızda beş altı deneyim üstü delegelerimizin başvuru yaptığını söyleyebilirim. Ama tabii ki de alabildiğimiz düzeyde first timer'ı da almaya çalışacağız. Çünkü hani hepimiz zamanında first timer olduk ve first timer'lar hiçbir yere kabul almazlarsa nasıl bu yaftadan kurtulacaklar?
<laughs> Doğru doğru. Konaklama ücretli mi olacak?
Yok, hayır. Yani şimdi her gittiğim M U N'de ben bazı istisnalar hariç yurt bile olsa konaklama ücretiyle karşılaştım. Hani da yer yok, şu otele gidebilirsin dediler bana.
Hı hı.
Abi dedim, ben sizin misafiriniz değil miyim? Hani beni niye otele yönlendiriyorsunuz? Yani bu beni biraz rahatsız etmişti. Gittiğim şehir dışı organizasyonlarda bununla karşılaşmak. Biz de ekip olarak düşündük, taşındık. Eğer bir organizasyon yapıyorsak ki İleri M U N yirmi dörtte de organizasyon ekibinde bulunmuştum. Orada da benzer bir durumla karşılaşmıştık. Eğer bir organizasyon yapıyorsak misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamamız gerekiyor. Bu bağlamda organizasyon ekibimiz olarak konaklamayı ücretsiz olmasına karar verdik.
Ki bu bayağı büyük bir şey aslında. Yani ben de kendi gittiğim çoğu etkinlikte şehir dışı da olsa, İstanbul içi uzak yerler de olsa konaklama hep bir ücretli oluyor yani. Hep bir accommodation fee diye bir olay var.
Evet.
O da zaten katılım için verdiğin paranın iki üç katı falan oluyor böyle yani.
Ya lise öğrencisiyiz.
Bir M U N'e on bin bayılmak da, bir etkinliğe on bin bayılmak da çok şey bir durum değil, hoş bir durum değil.
Ya lise öğrencisiyiz sonuçta.
Evet evet.
Katılan öğrenci, bunu yapan öğrenci. Biz birbirimizin halinden anlamazsak kim anlayacak?
Doğru. Bir sonraki soruma geçiyorum. Şehir dışı veya ülke dışından gelen katılımcıların neleri karşılanacak? Büyük ihtimal konaklama ve yemek olarak sormuşlar.
Evet, e, ya şimdi şöyle, ben tabii ki yol masrafları konusunda da isterdim ki karşılayabilelim ama şimdi yüz altmış delege olacak planladığımıza göre. yüz altmış delegenin de yanlarında advisor hocaları olacak. Aynı zamanda yurt dışından gelenlerin de, e, uçak biletleri, Şey, e, ülke genelinden gelenlerin işte trendir, uçaktır, otobüstür, bu masrafları hepsi üst üste binince bize çok büyük bir masraf oluyor. Şimdi bir kişi kendi biletini alır, ona çok fazla bir masraf olmaz ama bir organizasyon üç yüz kişinin biletini alınca onlara büyük bir masraf olur. Bu bağlamda yol masrafları karşılanmayacak. Ama Ankara'ya gelindiğinde işte otobüs garından olur, AŞTİ'den olur, tren garından, havalimanından buradan belli saatlerde shuttle'larımız olur. O shuttle'larla otelimiz biraz şehir merkezine uzak. Yani zaten doğayla iç içe bir otelde yapmaya karar verdik organizasyonu. Shuttle'lar karşılanacak. Aynı zamanda konaklama ve da yemek masrafları hepsi bizim üzerimizde.
Ki zaten şöyle de bir matematiksel olarak saçma oluyor yolu karşılamanız. Yani adamın teki diyelim İstanbul'dan geliyor. altı yüz lira tren parası ödeyecek. Hani şey diyebilir o delege. Ya altı yüz lira tren parasını da ödesinler bir zahmet diyebilir de adam sallıyorum Washington'dan falan gelecek. Oradan üç bin dolar uçak verecek şimdi.
Yani evet. Ya orada
Yani birazcık da genel düşünmeniz lazım bu konuda. Yol karşılanmıyor diye hemen tribe girmek yerine.
Estağfurullah.
Herkes aynı seviyede değil yani bilet parası anlamında.
Ya evet. Ya bu bağlamda biz şunu yapmaya çalıştık. Yurt dışından gelecek olan katılımcılar direkt Türk Devletleri Teşkilatı tarafından seçileceği için zaten bu da bir resmi bir zirve olacak. Yani Türk Devletleri Teşkilatı'nın resmi gençlik zirvesi. Yurt dışından gelecek katılımcıların yol masraflarını karşılamaya çalışacağız. Hani ama onlar da Washington'dan değil. Yani Washington olursa onu karşılayamazdık. İşte Azerbaycan, Macaristan, Kuzey Kıbrıs. Hani bunların masraflarını karşılamaya çalışacağız ama dediğin gibi yurt içinden gelenleri öyle bir imkanımız yok maalesef.
Anladım. Komitelerinizin içeriğinden biraz bahsedebilir misin?
Şimdi on tane komitemiz var. Daha doğrusu komisyon diyelim. on tane komisyonumuz var. Bu on komisyonu genel hatlarıyla örnek olarak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı. Her ülkede bakanlığı veya yetkilisi bulunan bakanlıklardan, işte kıdemli memuru bulunan alanlardan seçmeye çalıştık. Şimdi örnek olarak Enerji ve Tabii Kaynaklar Komisyonu'ndan gidelim. Katılımcı katıldığı zaman ona verilen rol örnek olarak Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olacak. Bir de onun yardımcısı olacak. Ya da işte başka bir katılımcı katıldığında Macaristan Devleti'nin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'nın yardımcısı rolünde olacak. Yani bu şekilde genel olarak birbirini tanımayan delegelerden olacak bu tabii ki. Onu karmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Delegasyon şeklinde genel mesela Türkiye delegasyonu oluşturulacak. Türkiye delegasyonunun işte bakanları ve bakan yardımcıları, aynı zamanda bir tane de President Summit'imiz var. Biri Historical, Turgut Özal'ın ilk yaptığı kongreden esinlenilmiş bir şekilde yaptığımız komisyonumuz. Birisi de şimdiki güncel President Summit'imiz olacak. Yani bu şekilde delegasyonlarımız oluşturulmuş olacak. Delegasyonlar içinde de dediğim gibi farklı komisyonlara bakan ve bakan yardımcıları olarak katılınacak.
İçerik konusunda da yine Türk Devletleri Teşkilatı'nın vizyonuna paralel şekilde gitmeye çalıştık. Yani mesela Eğitim Komisyonu'nda şimdi Türk Devletleri Teşkilatı'nda ortak alfabeye geçilme çalışmaları sürdürülüyor. Ki şimdi söylentiler var, ortak Devletleri Marşı çıkması gibi bir söylem var. Biz mesela Eğitim Komisyonu'nda bu ortak dil çalışmasına önem verdik. Bu konuda zaten study guide'larımız da e, hazır durumda neredeyse.
Hı hı.
Ufak eksiklikler var, onları gidermeye çalışıyoruz şu anda. Yani içerik olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na paralel, fiili olarak da yine Türk Devletleri Teşkilatı'nda olduğu gibi bir delegasyon oluşturulacak. O delegasyonun içinde katılımcılarımız kendilerine verilen rol üzerinde komisyonlarında yer alacaklar.
Soru bizim kanalda fix sorulardan biri. Genelde bir tayfa var. Etkinliklere daha çok insanlarla sosyalleşmek için giden. Çoğu etkinlikte olan social event burada da olacak mı?
Evet, e, güzel soru. Şu konuda bir netleşelim. Otelimiz, şimdi ben İstanbul'u çok bilmiyorum ama Başakşehir uzak bir yer diye biliyorum şehir merkezine.
Evet.
Yani otel Başakşehir'de gibi düşünün arkadaşlar. Hatta Başakşehir'den daha uzak. Şu an biz e, bulunduğumuz yerden, şu an e, Bahçeli Evler'deyiz. Eğitim iki bin yirmi üç Derneği'ndeyiz. Zaten logosunu da görüyorsunuz. Onlar e, ev sahipliği yapıyorlar bize şu an, şu anlık. Buradan kalkmaya çalışsak, Kızılcahamam'a gitsek bir, bir buçuk saatten aşağı gidemeyiz. Şimdi ben üç yüz kişiyi alıp oradan Kızılcahamam'dan Kızılay'a, Bahçeli Evler'e işte bir yere getirmeye çalışsam ben hem bu sorumluluğun altına giremem hem de onun taşımasıydı, orada kontrolüydü, oradan geri gitmesiydi bize büyük bir külfet olacak.
Evet, evet.
O yüzden otel bünyesinde yapabileceğimiz iki tane social event planlıyoruz şu anda. Ee, yani kesin diyemem ikisine de. Ama güzel olacak, yani tatmin eder herhalde diye düşünüyorum. Yani sıradan bir insanı memnun edecek bir planlamamız var. Onun dışında da Kızılcahamam'a bir iki kere gitmiş bulunmuş olanlar vardır belki. Şey gibi bir düşünce oluşabilir. Ee, Kızılcahamam çok ormanlık bir yer. Hani kış tatili yapabileceğin bir yer.
Hı hı.
Ama orada bulunan işte mesire alanlarıdır, ormanlardır. Biz buralara asla ve asla katılımcılarımızı yönlendirmeyeceğiz. Social event olarak da burayı düşünmüyoruz. Yani öyle bir düşünce oluşmasın.
Kamp falan yapmayacağız yani.
<laughs> Yok, kamp falan yapmayacağız. Çünkü abi ormanda ayı var. Nasıl kamp yapılır? <laughs> Yani bir orada gelse birinin başına bir şey gelse Allah korusun.
Doğru doğru.
Ya o yüzden otel bünyesinden eğer planlamaya uygun gidebilirsek pek ayrılmayacağız.
Organizasyonda bizi ne bekliyor? Sponsorlarınız var mı? Bütçenize güveniyor musunuz?
Güzel şeyler <laughs> bekliyor yani.
Bence bütçelerine güveniyorlar bu arada. Başvuru ücretiniz de yoktu sizin, değil mi? Ya başvuru ücreti yok, konaklama karşılanıyor, daha ne olsun yani.
Evet, başvuru ücretimiz yok. Ya şöyle, şimdi Eliz Otel bizim konferansımızı yapacağımız otel. Devlet büyüklerinin de sürekli gidip orada, e, toplantılarını yaptığı, derneklerin, sendikaların orada toplantılarını, seçimlerini, genel kurullarını yaptığı bir otel. O yüzden otel konusunda güveniyoruz. beş yıldızlı otel. Delegelerimizin de içi rahat olsun. Ben geçen, e, genel sekreter yardımcımızla beraber gittik, bir tadım testi de yaptık otelde. E, yani açık büfesi de güzel.
Organizasyon anlamında çok sağlam geliyoruz diyebilirim. Bütçemize de güveniyoruz çünkü yani bize destek olanlar sağ olsunlar fazlalar. Bu bağlamda irili ufaklı ba- bazı destekçileri, destekçilerimiz de oldu. Bir mani olmazsa, Allah izin verirse pek bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Yani o konuda güvenebilirler.
Neden otelde düzenleniyor? Tercihiniz mi bu yönde oldu?
Evet, yine e, az önce söylediğim yere geldik. Türk Devletleri Teşkilatı'nın resmi gençlik zirvesini yapıyorsak, bunun prestijli olmasını istiyorsak ve amacına hizmet etmesini istiyorsak resmi bir ortam oluşturmamız gerekiyor. Şimdi çok fazla açmadan şunu bir düşünelim. Bir konferans salonu kiralama artı konaklama bedeli. Bunların ikisi toplamında zaten bizim otele ödeyeceğimiz ücretin yaklaşık aynısını, hatta belki de daha fazlasını verecek. Şimdi gidip okul sırasında da yapabilirdik biz bu etkinliği. Ha, o zaman ben bu kadar masrafa girmemiş olurum. Yani bu kadar işte şuraya gidelim, buradan sponsorluk görüşmesi yapalım, buradan destek isteyelim. Bunlarla uğraşmamış olurduk ki biz aylardır işte oradan oraya, oradan oraya. Hani ben okula ne zaman gittiğimi unuttum artık yani bu konferansı hazırlamak için. Bizim temel gayemiz burada oteli seçmekte bir e, resmi bir ortam oluşturmak ki Eliz Otel toplantı salonları olarak benim Ankara'da bildiğim, gördüğüm en donanımlı otel. Yani içeriye girdiğinizde hissediyorsunuz gerçekten burası Türk Devletleri Teşkilatı'nın da kendi e, resmi toplantılarını, oturumlarını yapabileceği bir yer. Aynı zamanda yine Ankara'da da termal otel zaten. Konaklama açısından da daha rahat bir yer var mıdır bilmiyorum. O yüzden hani bizim tercihimiz bu yönde hem e, katılımcılarımızın konforunu sağlamak hem de işin resmi boyutunu güçlendirebilmek için, e, amacına hizmet etmesini sağlayabilmek için otelden yana oldu tercihimiz.
O zaman sıradaki soruma geçiyorum. Aslında iki soruyu bir arada sorayım. Birbiriyle bağlantılı çünkü. Konferans komple İngilizce mi olacak? Bir de katılım için önerdiğiniz minimum İngilizce seviyesi nedir?
Evet, bu konuda biz çok uzun süre düşündük. Yani İngilizce mi yapsak, İngilizce artı Türkçe mi yapsak? Çünkü biliyorsunuz ki ileriki yıllarda da Türk, diğer Türk devletlerinde yani üye ülkelerde Türkçe öğretimi gelişecek, hız kazanacak. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Bu konuda ben de çok kıvançlıyım. Ancak şu an böyle bir çalış güçlü bir şekilde olmadığı için yani maalesef ki ben buradan Kazakistan'a gittiğimde oradaki Kazakistan Türk'ü bir kardeşimle doğru bir şekilde anlaşamam. Yani arada çok büyük bir lehçe farkı var. Bu konuda e, bizi İngilizceye bağlama durumu oldu. Aynı zamanda teşkilata gittiğimizde Sayın Genel Sekreter Yardımcımız Ömer Bey'le görüştüğümüzde kendileri de teşkilatın resmi yazışma dilinin İngilizce olduğunu, bu konuda doğru bir tercih yaptığımızı söyledi. Biz ondan sonra emin olduk. Hani İngilizce yapıyoruz. Zaten bunun teşkilata olan paralelliğinde de olumsuzluğu bıraktım, olumlu bir sonucu olacak. O yüzden İngilizce şeklinde karar kıldık.
Katılımcılardan da beklentimiz hani B bir plus, B iki şeklinde bir İngilizce seviyesi yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hani, e, yanlış anlaşılmaya mahal vermeyelim. Şimdi gerçekten amacına uygun bir lig yapmak istiyorsak A bir seviye İngilizce yeterli olmayacaktır. Yani sonuçta orada, e, affedersiniz renkleri tartışmayacağız. Türk Devletleri Teşkilatı'nın gelecekteki hareketlerini, e, gelecekteki yapacağı manevraları tartışacağız. Yani bir diplomasi forumu gibi düşünelim. O yüzden B bir plus B iki diyelim beklediğimiz İngilizce seviyesine.
Anladım, tamamdır. Ve son olarak şu soruyu soracağım. MOTS bize hayatta ne katacak?
Abi çok güzel bir soru. Şimdi sürekli bir bize bu çalıştay bunları katacak, bu M U N'de bunları kazanacağız diyoruz, evet. Ama baktığımızda zaten hepsi sürekli yapılan organizasyonlar. Yanlış anlaşılma olmasın, burada bir eleştiri yok. Kendim de zaten, e, M U N'den buraya gelmiş bir insan olarak bunları söylüyorum. Sürekli yapılan Model Birleşmiş Milletler konferansları bize ne katıyor? Topluluk önünde konuşmayı geliştiriyor. İngilizce seviyemizi geliştiriyor. Dünyanın sorunları hakkında, bize ülkenin politikaları hakkında ya da agenda item hakkında bilgileniyoruz. Kült-, genel kültürümüz artıyor. Kendimizi geliştiriyoruz, sosyalleşiyoruz, sosyal becerilerimiz artıyor. Ama burada MOTS'un çok ufak bir ayrılığı var. Hani benim konferansım çok farklı, biz herkesten farklıyız, marjinaliz demeyeceğim. Bizim buradaki farklılığımız Türk kültürünü, aynı zamanda üye ülkelerin, gençlerinin nasıl bir dünya görüşüne sahip olduğunu, Türk Devletleri Teşkilatı'nın, bizim teşkilatımızın, Türk gençliği olarak bizim teşkilatımızın gelecekte neler yapması gerektiğini tartışmış olacağız. Yani şimdi bir Türk gencini ben kişisel olarak düşünüyorum. Yani Uganda'dan çok ya da işte Kanada'dan çok Kazakistan ilgilendirir. Çünkü zaten sınır olarak yakın ülkeleriz, kültür olarak yakın ülkeleriz, kardeşiz, bir teşkilata üyeyiz. Bu konuda geleceğin diplomatları olacaksak eğer, gelecekte Türk Devletleri Teşkilatı'nda olsun, Birleşmiş Milletler'de olsun, Dışişleri Bakanlığı'nda olsun, herhangi bir diplomasi gerektiren bir yerde olduğumuzda gençliğimizde bu tarz katıldığımız organizasyonlarda edindiğimiz tecrübeler bize çok güzel yol gösterecektir. Çünkü şimdi sokaktan çevirdiğimiz herhangi bir genç, bu normaldir. Ama maalesef ben bu duruma üzülüyorum. Kazakistan'ın durumunu bilmez. Azerbaycan'ın durumunu bilmez. Macaristan'ın Türk olduğunu bilmeyen insanlar bile var. Bizim, e, burada kazanacağımız şey aslında üye ülkelerin, yani daha doğrusu Türklerin şu an nasıl bir durumda olduğunu göreceğiz. M U N'e artı olarak ya da teşkilatın ileride neler yapacağını göreceğiz ki ileride bir diplomasi düşünen, ileride bir dış işlerinde memurluk düşünen bir gencin ben MOTS gibi bir konferansa katılmasının kesinlikle elzem olduğunu düşünüyorum. Çünkü buralarda kendini gösteren birisi ileride de çok kolaylıkla kendine yer bulacaktır diye düşünüyorum.
Ve sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ederiz tekrardan bizi ağırladığın için.
Ben çok teşekkür ederim geldiğin için.
Keyifli bir video oldu benim için de. Buradan Derin Medya'ya abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Like demeyeceğim.
Çünkü Türküz biz.
E, Türk'üz biz, Türkçe.
Aynen, Türkçesini kullanacağım.
Aynen öyle.
Paylaşın, izletin, izleyin. Açıklamadaki linklerden de MOTS'a nasıl başvuru yapabileceğinizin linklerini koyarız. Instagram hesaplarınızı da etiketleriz.
Evet.
Bu şekilde tekrardan çok teşekkür ederim. Umarım senin için de keyifli geçmiştir.
Ben de çok teşekkür ederim. Evet, çok güzel oldu. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Ya şimdi şöyle, e, malumunuz biz Ankara'dayız. İstanbul'dan bu daha çok e, sosyal etkinliklere, akademik etkinliklere katılan ekipten biraz uzak kalıyoruz doğal olarak. Şimdi burada hem Ankara'dan İstanbul'a gelecek birisi için hem de İstanbul'dan Ankara'ya gelecek birisi için şöyle bir durum oluşuyor. Ya bu adamlar bunu yapıyor eyvallah da ben buna nasıl güveneceğim? Veya bunu yapıyorlar da hani buraya gitmesek mi? Ya tanımıyoruz etmiyoruz zaten gibi bir durum oluşuyor.
Hı hı.
Şimdi bu konuda tabii ki bu görüşte olan insanlara da hak veriyorum. Şimdi burada Elazığ'dan birisi bir organizasyon için başvuru açsa, biz M U N yapıyoruz veya biz Çalıştay yapıyoruz, bize katılın dese ben de bir tereddüt ederim. Hani Elazığ neresi, Ankara neresi? Ama şimdi bu algıyı yık- yıkmak için hani aramızdaki mesafe çok değil zaten İstanbul'dan Ankara. Yani sadece arada bir tanımamazlık, ya birbirimizi tanımıyor olmanın oluşturduğu bir bariyer var. Bizim amacımız bunu yıkmak. Zaten şüphesi, şüpheniz olmasın arkadaşlar. Geldiğinizde en iyi şekilde de ağırlamaya çalışacağız, gayret edeceğiz. Bütün ekiplerimizle, lojistiğimizle, P R'ımızla. Bizim tek isteğimiz, tek söylemek istediğimiz şey Derin Medya takipçilerine ve İstanbul ekibine bu konuda işbirliği yapalım. Yani aramızdaki bu ben bunları tanımıyorum kısmını geç, geçmeye çalışalım. Çünkü birbirimizi tanımıyoruz diye gitmezsek, ben İstanbul'a gelmezsem, İstanbul'dan sen buraya gelmezsen asla tanışamayacağız. Ve kim bilir belki de ileride beraber daha büyük işler yapacağız. Emin'le olduğu gibi, Emin e, konumunda tanışmıştık Emin'le de.
Evet evet. Evet, Konya'da.
Yani benim söylemek istediklerim bu kadar abi. MOTS'u takip etsinler. E, gelsinler, bekliyoruz.
Tabii. Aşağıda açıklamada linki olacak. Hem başvuru linkleri hem Instagram linkleri. Hepsini eklemiş oluruz. İstanbul tayfa için garantisi biziz. Yani bize güvenebilirsiniz. Tereddütte hiçbir zaman kalmayın. Tekrardan teşekkürler. O zaman MOTS'ta görüşürüz diyelim. Kendinize dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.